Olur ayol, insan eşinden daha iyi yardımcı olacak, canla başla çalışacak eleman mı bulunur yani?
Yani. Yani. Evet, evet.
Hem hayat arkadaşlığı hem de işinizde yardımcı birisi.
Yani.
Sevdiğiniz, güvendiğiniz insanla daha da güzel inşallah olur.
Yani muhakkak ya, ya güvendiğimiz tabii. Ya çocuk da oldum daha daha da güzel olur. Daha da şen şakrak oluruz falan.
Güzel peki. Ay değil mi? Ne güzel olur.
E, mutlu, ben mutlu olurum. Arkadaşlarım mutlu olurlar. E, mesela misafirliğe gittiğimiz yerler mutlu olur. E, zaten herkes ve herkes ve herkes beni diyor ki oradan evlenmeden sakın gelme.
Ay bir mutlu olduk. O Ahmetler geldi bize.
Zuhal Hanım'a söyle diyorlar.
Aa evet.
Hani evlen de gel.
Ay, evet. Bana söyleyin ben.
Yani
Aa, söyleseydiniz keşke baştan.
yani söyledim zaten, söyledim.
<laughs> Biliyorum, takılıyorum size.
Şimdi bakın Zuhal Hanım, ben size bir şey söyleyeyim.
Vallahi evlendirmeden göndermeyiz sizi.
Yani göndermeyin.
İnşallah kısmetleriniz de çıkar.
Yani evet inşallah. Ben zaten burada iki gün kaldım.
Ha, evet alamadık Ahmet Bey iki gündür buradaydı.
Hatta daha önce de evet, daha önce de otelinizde kaldım. Yani çok ikramda bulundular sağ olsunlar.
Evet. Memnun kaldınız mı otelden?
Memnun kaldık gerçekten.
Güzel.
Yani çalışanlar olsun, siz olun.
Sağ olun.
Herkes ilgilendiler yani. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ahmet Bey iki gündür yoğunluktan dolayı katılamadı. Bugün geldi.
Arkadaşlarım işte Dikili'den seyredenler.
Sağ olsun.
Kabakum'da işte orada burada.
Tamam. Dikili'ye de selamlar.
Yani Dikili'de seyreden yani buradan sizin selamlarınızı bekliyorlar zaten.
Evet.
He, he, he.
Gönderdim. Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Evet, var mı başka söyleyeceğiniz bir şey?
Burada yalnız size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Burada iki günden beri, hatta bir haftadan beri bir bayana talip oldum. Yani gönlümü ona verdim. Söyleyebilir miyim? Hatta bu çiçek de onun için.
Gön...
Diyormuşum.
Evet ben de diyorum bana niye tekini verdi diye.
Heh, yani.
Ay niye söylemiyorsunuz bir saattir?
Ya işte yani.
Gele gide burada birine gönlü kaymış Ahmet Bey'in.
Evet, evet. Ya olursa yani. Olursa.
Burada mı şu an?
Burada ama sürpriz mi yapalım, ne yapalım?
Ay sürpriz yapın. Bana da sürpriz oldu. Ben de diyorum o günün teki niye geldi?
Yani.
Bana teki nereye gidecek?
Evet.
Vardır bir bildiği düşündüm. Gide gele burada beklerken programa çıkmak için.
Yani öyle bir göz aşinalığı falan oldu.
Aslında kim?
Dedim tamam uygun falan diye düşündüm ama.
Size en uygun Dürdane Hanım gibi duruyor ama.
Efendim? Ee, şey G ile başlıyor. otuz dokuz yaşında G.
G ile başlıyor.
He.
Baş harfi Güllü olabilir o zaman.
Heh, yani bu da gül yani bakın.
Aa, Güllü'ye gül.
Bu da gül. Gül evet. Ee,
Aa, siz dönün bir çağırın, davet edin buraya.
Güllü Hanım gelir misiniz? Ha pardon.
Ne o, danışmaya mı çağırıyorsunuz? Güllü Hanım gelir misiniz?
Merhaba.
Ha öyle.
Ahmet.
Ay güzel. Mikrofon nerede? Mikrofon. Yok aldım, sağ ol Cemal abi. Teşekkür ederim Fatoş Hanımcığım. Güllü. Sen ne yaptın da bakayım?
Vallahi bir elektriklenme oldu gibi yani.
Nasıl oldu?
Bende yani bilmiyorum.
Elektriklenme oldu. Ha, bende var diyor Ahmet Bey Güllü cephesini.
Var mı yok mu onu bilemem.
Güllü sen de görmüşsün demek ki arkada Ahmet Bey'i gelip giderken. Bekliyor birkaç gündür çıkamadı ama o ara iyi faydalı olmuş.
Yani.
Bak her şeyde bir hayır vardır.
Yani.
Ee Güllü?
Vallahi ben kalbime yani yakışanı istedim. Ve Allah karşıma çıkardı.
Aa,
Bilmiyorum.
Kısmet bu işler.
Ablam da zaten bekliyor. Sürpriz haberlerimi bekliyor. Ablam, arkadaşlarım.
Hadi bakalım. Güllü.
Televizyonda şimdi izliyorlardır.
Ben şaşırdım.
Şaşırdı.
Şaşırdım. <laughs> Evet. Biraz.
Heyecanlandın mı?
Yok.
Ne? Çiçek.
Öyle mi?
Çiçek.
Şeyi buyurun.
Aa, evet. Evi tanışın. Tanıştınız mı yoksa?
Yok canım.
Yok, tanışmadık. Sadece isim olarak biliyoruz yani.
Tanışmadınız da. Sadece isim olarak uzaktan uzağa kestiniz siz Güllü'yü.
Ve göz göze geldik. Göz göze geldik. Acaba dedim.
Ha.
Merhaba.
Ee Güllü. Buyurun tanışın.
Merhaba.
Benim adım Ahmet.
<laughs> Ben de Güllü. <laughs>
<laughs> Evet. Vallahi siz e, hoşuma gittiniz. Yani bir ev hanımı olacak karakterdesiniz. Ona sahipsiniz yani. Ve ben de size talip olmak istedim. Yani olursa diye düşündüm. Yani paylaşmak istedim. Hayatı sizinle paylaşmak istedim yani. Acısıyla tatlısıyla. Ya gerçi hiçbir şeyim ol- olmayabilir ama e, inşallah olacak. Yani
Ben zaten bir şey istemedim.
yani, yani ben de bunu bekliyorum.
Çocukları var biliyor musunuz?
Ya biliyorum olsun.
Heh.
Onun çocukları benim çocuklarım hiç fark etmez.
Benimkiler evli zaten de.
Evlilermiş.
Hani bir tanesi var.
Evli ama bir tanesi yanındaydı değil mi? Heh.
Evet.
Evet.
Bir tanesi olsun gelsin canım yani.
Ne diyorsun Güllü? Dinledin Ahmet Bey'in özelliklerini, hayatını.
Ben
Vallahi karar sizin. Tamam derseniz buradan dikili ayağa kalkacak yani. Herkes sevinecek. Bilmiyorum.
Dikili ayağa kalkacak.
Evet. Evet. Dikili ve
Bütün dikilidekiler ayağa dikilecek.
evet. Oradaki seyreden bütün yaşlar. Bu kahvede, kahvede.
Dikili seni bekliyor.
Yani
Dikili seni bekliyor.
dikiliye, dikiliye gelin götüreceğiz diyormuş.
Bak, e, hazır. Kızların evlat evi diyor hanımlar.
Ya doğru, doğru, doğru.
Hemen he demesin yani. Siz de az değilsiniz ha.
Ya he demez değil mi?
Bak, hemen çaya gitsinler mi?
Biz
Çaya gitsinler. Tabii.
çay içeriz, Nescafe içeriz yani.
Aa, glukosamin teyze burada. Yerim seni ben.
Burada gayemiz bir yuva kurmak.
E tabii, herkesin öyle.
Sizlerin sayesinde yani.
İnşallah, inşallah tabii ki.
Bak yakışlar diyor hanımefendi. Bravo, tebrik ederim.
Bak bak.
Yani.
Dikili de güzel diyor hanımefendi.
Dikili de güzel yer, deniz kenarı.
ya ben
Sen kimsin kız?
Yani
Şunu güzelliğine bak.
Zuhal Hanım,
kıskanç mısınız?
Efendim.
yine e, bombayı patlatacaksınız birazdan.
ben kıskanç birazcık yani.